Merhabalar sevgili Kamçısı Makrafon Show izleyicileri. Arkadaşlar, evimin duvarına Allah ve Muhammed yazısı çizmiştim. Fakat iç içe karışık oldu. Çünkü öncesinde Allah yazısını çizdim. Çok büyük oldu. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yazısını çizmeyi sonradan düşündüm, akıl ettim. Çünkü Allah ve Resulünü ayırmak olmaz. Ne yaptım? Kötü hoş durmadığı için komple duvarı yeniden boyadım. Ve şimdi ne yapıyorum? Yani bir gül çizeceğim. Bu gülün sağına ve soluna yapacağım. Gülün altyapısını yapıyorum. Bakalım hep beraber yapacağız inşallah. Şimdi kırmızı boyaya geçiyoruz. Yüzdük yüzdük, kuyruğuna geldik derler ya. Aynen öyle arkadaşlar. Kuyruğuna geldik, sapına geldik. Şimdi sapını yapacağız. Bismillah. Şimdi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yazısını çiziyoruz inşallah.